5 farklı lezzet.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Bek Islak Burger'de Anıl ustamızla birlikteyiz. Ustamız kebabın, şırdanın memleketinde yapmış olduğu çeşit çeşit ıslak burgerler ile damağımıza yepyeni lezzet izleri bıraktı. Nasıl mı? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ustam nasılsın?
Sağ olun abi. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim ama senin buradaki ıslak burgerden yersem çok daha iyi olacağım.
Hoş geldiniz. Tabii abi, hemen hazırlayalım.
Adana'da bulamadığımız bir lezzet.
Evet.
Adana'da bildiğim kadarıyla çok fazla yok. Birkaç kişiyiz.
Yani evet. O şekilde.
Nasıl başladı bu iş? Bir aydır takipteyim. Çok şükür sonunda geldim.
Hoş geldiniz abi tekrardan.
Hoş bulduk.
Yani eşimle birlikte zaten başladık. Bayağıdır üzerinde durduğumuz bir konuydu burayı açmadan önce de.
Hı hı.
Geliştirdik, insanlara tattırdık. Bu şekilde iş yerimizi açtık. Çok şükür güzel de gidiyoruz. İnsanlar sevmeye de başladı.
Ya.
Adana halkı çok sevmeye başladı özellikle.
Şimdi içinde sos varsa, baharat varsa Adana halkının önünden kaçacaksın.
Aynen. Aynen öyle.
Çünkü Adana halkı sosu, baharatı, acıyı seviyor.
Çok seviyor.
Özellikle et bizim vazgeçilmezimiz.
Evet.
Şimdi ustam, kaç yıldır bu işteyiz? Bu işi nasıl öğrendik? Nasıl başladı?
Yani aslında hizmet olayı çocukluktan gelen bir şey bende. Hani aileden gelen bir şey. Restoran işletmeciliği bir 15-20 yıla yakın yaptık.
Oo.
Sonrasında özel sektöre döndü. Daha sonrasında tekrardan işte kendi işimiz olsun istedik. Hizmete devam etmek istedik.
Bak bu çok önemli biliyor musun? Güzel bir şey söyledin. Ailede başlayan bir lezzet.
Evet.
Ben her zaman şunu derim. Bir annenin damak zevki gelişmişse oradaki çocukların damak zevki de gelişir.
Aynen.
Gurmeler oradan çıkar.
Aynen öyle. Doğrudur. Yani bu şekilde başladık.
Şimdi
Bu şekilde ilerletmeye çalışıyoruz. <clears throat> Bakalım hani güzel de gidiyoruz. Daha da sevdireceğimizi düşünüyoruz Adana halkına.
açıkçası gördüm şöyle ağzım açık kaldı. <laughs>
Doğrudur.
Şimdi ustam nelerimiz var?
Yani bizde sadece ıslak hamburger var.
Hı hı.
Islak hamburgeri biz İstanbul'daki ıslak hamburgeri getirdik, geliştirdik.
Evet.
Çeşitlilikle daha da güzel lezzetlere ulaştığımızı düşünüyoruz.
Hı hı. Çeşitlerimiz.
Çeşitlerimiz normal klasik zaten.
Hı hı.
Klasik olarak atıyoruz makinemize, buhar makinemize.
Evet.
Müşteri isteğine göre zaten peynir çeşitlerimiz var. Cheddar, kaşar peyniri olarak.
Hı hı.
Onun dışında karamelize soğan mantar var el yapımı.
Hı hı.
Pastırma dana fümemiz var.
Evet.
Haydarimiz var.
Oo.
Yani karışık olarak böyle spesiyaller de hazırlıyoruz.
Toplam 4-5 çeşitimiz var.
7-8 çeşitimiz var şu anda.
7-8 çeşit.
Evet.
Daha da fazlalaşır mı?
İnşallah bakalım. Daha yeni başladık.
Bir kuruluşta, bir işletmede inovasyon, değişim ve gelişim şart.
Evet.
Çünkü vatandaş her zaman yeni bir şeyler arıyor.
Tabii. Yani
Şimdi Adana gibi bir yerde ciddi ciddi herkesin kebap aşığı olduğu bir memlekette ıslak burger açıyorsun ve insanlar buna teveccüh ediyor.
evet.
Bu tarafa yöneliyor.
Aynen.
İşte bu başarıdır.
Aynen.
Peki ustam, başlayalım. Bana neler yapacaksın?
Tabii. Yani size her çeşidimizden birer tane yapalım.
Tamam. Şimdi köftelerimiz artı ekmeğimiz geldi. Fakat köftelerimizin altında bir şeyler var.
Sosumuz mevcut.
Sosumuz. Ha, işte geldik zurnanın son deliğine.
<laughs> Aynen öyle.
Bu sos açıkçası insanın damağını vuran lezzetlerden bir tanesi.
Aynen. Aynen öyle. Yani ıslak hamburgerdeki asıl hani deneyen müşterilerimiz de zaten buraya gelen çok. Hani asıl o vurguyu yapan şey sos zaten.
Bu sos. Bu sosumuzda ne var?
Evet abi. Abi sosumuzda çok şey var. Hani karışık baharat kullanıyoruz.
Ha.
Yağlarımız zaten kesinlikle margarin olayı yok.
Hı hı.
Zeytinyağı, tereyağı kullanıyoruz.
Bak o çok güzel bir şey.
Aynen. Hani şeker bile var bu sosta, öyle söyleyeyim.
Karabiber, kimyon, kekik bunlar mutlaka var.
Tabii. Aynen, yani karışık baharat zaten onunla belli bir oranı var. Onu oranlayarak hani güzel bir karışık baharat oluşturduk.
Hı hı.
Ona ek olarak da hani şekeri olsun, işte tereyağı, zeytinyağı olsun, güzel bir tat elde ettik. Sosumuz buradan geliyor yani.
Vallahi ustam, insanların damağını vuruyorsa güzeldir tabii ki.
Vuracağını düşünüyoruz.
Şuraya bakalım pişti mi, ne alemde? Oo.
Köftelerimizin bir yüzü pişti.
Şimdi gelelim buradaki köftelere. Bu köftemiz ne köftesi?
Dana kaburga tamamen.
Hı hı.
Hafiften de bir kuyruk yağı da kullanıyoruz. Lezzeti arttırması adına.
Kuyruk yağı girecek mutlaka.
Tabii.
Peki köftemizin içerisine baharat falan koyuyor musun?
Tabii baharatlarımız var. Sarımsak var. Zaten ıslak hamburgerin köftesindeki farklı yarattığı noktalardan biri de sarımsak olayı.
Hı hı.
Hani sarımsaklı olur bunun köftesi. Hem
Ayrı bir lezzet verir.
tabii hem de hani aparatif bir ürün olduğu için hani bir tane, iki tane, üç tane, dört tane yediriyor. Hani sarımsak olayı yediriyor, baharat olayı yediriyor.
Aynen.
Hani ondan dolayı hani farklı bir tat.
Kesinlikle şuradaki buharla gelen koku insanın ağzını sulandırıyor.
Evet. Aynen öyle.
Açıkçası ben konuşmakta dahi zorluk çekiyorum usta.
Hemen hazırlıyoruz abi size de. Buradaki pişirme yöntemiyle alakalı da hani kabataslak söyleyecek olursak ekmeğin içinde köfteyi pişiriyoruz.
Hı hı.
Bunun sebebi de etin lezzetini ekmeğe geçirmek adına. Hani normal ızgara sistemiyle hani pişirdiğimiz zaman köftenin üstüne koyduğumuz zaman aynen dışarıda kalacağı için evet bütün lezzeti ekmeğe işlemiş oluyoruz.
Etin suyu, yağı hepsi dışarıya gidiyor ama burada hepsi ekmeğin içerisinde kalıyor. Bir bakalım ustam şöyle bir. Of.
Yani bu şekilde.
Mükemmel görünüyor. Şu görüntüye baksana ya.
Çok kurutmak da istemiyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz hamburger köfteleri biraz da sulu kalması lazım. Şu an köftelerimiz hazır. Kapaklarını yerleştireceğiz.
Yeterli mi? Hı hı.
Hafiften tekrardan bir baskı uygulayıp hazır hale getiriyoruz. Kapaklarımız da bu şekilde.
Onlar da soslu aynı şekilde.
Evet. Yine aynı sosumuzu içinde kullanıyoruz.
Bu arada eşinizle çalışıyorsunuz.
Evet, eşimle birlikte yapıyoruz.
Ben böyle ustalara diyorum ki çok şanslısınız. Gözüne bakarak dahi anlaşabileceğiniz bir eleman var.
Aynen öyle. Şöyle. Kapaklarımızı koyalım.
Birkaç dakika daha burada.
Yok, sadece 5 saniye kadar durması yeter.
5 saniye.
Evet.
Ha.
Hani çok kurutmak istemiyoruz çünkü ekmeklerimizi. Islak hamburgerin olayı da oradan geliyor. Yumuşak. Yani içi dışı tamamen yumuşak.
Tamam.
Bunu yapmamızdaki sebep de burada kalan yağları da ekmeğin dışına işlemiş olduk.
Hı hı.
Görüyorsunuz hani yağlı.
Peki içerisine koyacağımız malzemeleri şimdi mi koyacağız?
Yok, makineye alıyoruz, buhar makinesine.
Hı hı.
Makinedeyken de hani normalde mesela müşteri ne şekilde istiyorsa o şekilde hazırlığını yapıyoruz. Size de zaten konuştuğumuz şekilde 5 tane yapacağım.
5 farklı menü, 5 farklı lezzet.
Evet.
Çiçek bahçesi gibi önümde açtı ya.
<laughs> Şimdi peynirlerimiz geliyor. Biri zaten cheddar, diğeri kaşar.
Kaşar, cheddar. Hı hı.
Birini cheddar artı karamelize soğan mantar yapacağız. O yüzden bir cheddar daha attık.
Hmm.
Diğerini de cheddar artı pastırma artı dana füme yapacağız.
Oo.
Bu da yeni getirdiğimiz spesiyelimiz. Pastırmamız ve dana fümemiz de market işi değil. Yine etimizi aldığımız kasaptan alıyoruz. Yani bütün et ürünlerimiz gayet kaliteli ve lezzetli. Karamelize soğanımız da bu şekilde. Eşim hazırlıyor bunu da.
Bak. Ya kadın elinin değdiği şey farklılaşıyor, güzelleşiyor.
Aynen öyle. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum.
Lezzet üzerine lezzet oluyor. Yalnız bunda da baharat görüyorum.
Tabii.
Karabiber.
Bunun sırrını ben de bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Eşim biliyor bunu.
Ve son olarak
Şöyle haydarimiz geliyor. Bunu da klasiğe ekledik.
Aşağı yukarı bütün tatlarımız bu şekilde.
Hı hı.
Normalde zaten İstanbul'da da haydarisiz haliyle bu şekilde hani servis ediliyor. Biz dediğim gibi bunu Adana'ya getirdik ve yavaş yavaş geliştirdik.
Şimdi örtü altına mı gidecek?
Biraz soslama işlemimiz daha var.
Ha.
Altını ve üstünü. Ondan sonra örtü altına koyacağız. Şöyle altlarını sosladık.
Bir de üstlerine.
Evet.
Bir de bu lezzetin çıkmasında en önemli faktörlerden bir tanesi bu makine.
Evet. Makinemiz özel yapım.
Hı hı.
Hani bu makineyi elde edebilmek için de çok uğraşlar verdik. Çünkü birkaç tane makine de denemiştik zamanında.
Evet.
Bu verimi alamadık. Ekmeği kurutmaması gerekiyor.
Şimdi örtü altı burgerciliğe geçtik.
Evet. Sağ olun, hoş geldiniz. Bu şekilde birkaç dakika sonra hazır olacak.
Ustam geldik.
Hazır sayılır abi şu an.
Bu lezzetlerin damakla buluşma vakti.
Evet.
Bu cheddarlı.
Cheddarlı. Evet.
Fiyatımız nedir?
Cheddarlı'da fiyatımız 8,5 lira.
8,5 lira.
Evet.
Yanındaki
Bu karamelize yok. Dana fümeli olan.
dana fümeli
Bunun fiyatı 12,5 lira.
12,5 lira.
Kaşarlı. Bu haydarili.
Onlar ne kadar?
Kaşarlının fiyatı 8,5 lira. Haydarili olan zaten klasik olarak geçiyor yine.
Hı hı.
7 lira.
7 lira. Ve
Burada da karamelize soğan artı cheddarlımız var.
evet.
Bunun fiyatı da 9,5 lira.
Hemen başlayın ustam.
Tabii.
Ben sabırsızlandım.
Hemen gönderiyorum.
Dayanamıyorum artık. Bu süre uzadıkça dilim damağıma dolaşıyor. Saçmalıyorum bazen.
Önden klasik haydarili olanı gönderiyorum size.
Tamam.
Şöyle vereyim.
Oo, oh. Gel bakalım sen de bismillah. Sos artı haydari.
Evet.
Mükemmel. Ellerinize sağlık. Bu arada etimiz de sulu sulu.
Afiyet olsun. Evet. Onu özellikle bırakıyoruz o şekilde.
Çok güzel. Bir ısırık daha alacağım.
Tabii.
Ustam, ayaklarım yerden kesildi.
Afiyet olsun.
Bu böyleyse şunları düşünemiyorum.
<laughs> Geliyor.
Bu burada kalsın.
Sırayla. Şöyle karamelize soğan mantar artı cheddar'ımız. Şöyle de göstereyim. Tamamen erimiş zaten. Tamamen el yapımı karamelize soğan.
O tarifi ben bile bilmiyorum.
Evet, <laughs> ben bile bilmiyorum onu.
<laughs> Yenge hanımın ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
İşine ufacık bir dokunuşla farklı bir lezzet çıkarmışsınız açıkçası.
Evet.
Hoş. Özellikle soğanı sevenler için, karamelize soğanı sevenler için mükemmel olmuş.
Evet. Evet. Zaten amacımız oydu. Hani her müşterinin damak tadına hitap etmek adına çeşitliliği bu yüzden arttırmak istedik.
Ve şimdi hangisine devam edeyim?
Pastırmalı göndereyim ben size.
Oo. Biraz Kayseri işi mi bu?
<laughs> Evet, biraz.
Pastırma falan.
Şöyle pastırma, dana füme. Normal burger köftemiz ve cheddar'ımız var. Şöyle. Pastırma. Hepsi zaten hazır bir şekilde sizi bekliyor.
Oy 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 oy. Ustam sen ne yaptın böyle bana?
<laughs> Lezzeti gitgide arttırarak devam ettik.
Adana'da yeni bir rüzgar başlayacak. Islak burger rüzgarı.
İnşallah.
Ellerine, kollarına sağlık.
İnşallah. Afiyet olsun.
Bunu yiyen sana dua eder diyor. Peki ustam. Burası hangi saatler arasında açık?
Burası şu an kısıtlama dönemindeyiz ama normal şartlarda öğlen 2'den sonra servise başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gece 2'ye kadar devam ediyoruz.
Peki ustam, son olarak insanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede?
Yani adresimiz aslında çok basit. Duyu Kafe'nin karşı arasından girdikleri zaman kanal üstünde Çingene Kafe'ye varmadan 30 metre geride.
Evet.
Star Alsan'da arka tarafına düşüyor burası. Kanal üstündeyiz zaten direkt. Çok kolay bir şekilde bulabilirler.
Çok teşekkür ederim ustam.
Ne demek?
Ellerine, kollarına sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Bunu şöyle koyalım. Arkadaşlar, velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.